Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft'ın e, yeni gelen özelliğini nasıl indirebileceğinizi söyleyeceğim. Şimdi öncelikle e, yeni bir dünya oluşturmamız lazım. Denemelere girmeniz lazım. Ve onu yapmanız gerek. Ve sonra da oluştura basarak yapabiliyorsunuz. Şimdi size özelliklerini göstereceğim. Bekleyin. Şimdi kaynaklar yüklendi. Oha, çok iyi yerde doğduk. Ar- arkadaşlar aşırı iyi yerde doğduk ve e, şimdi hep ben hemen yaratıcı moda girip size hemen gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir şey görmeye hazır olun. Bambusal. Evet arkadaşlar, beklediğiniz bambusallardan birisi geldi ve eğer bilmiyorsanız artık Netherite zırhı maalesef ki bildiğimiz şekilde yapamıyoruz. Artık bambu, artık Netherite zırhını da e, böyle ne bileyim işte şeyde bulmanız gerek. Nether'da böyle yıkık yerler falan var ya, oralarda falan bulmanız gerek arkadaşlar. Artık öyle Netherite zırhı yapabilirsiniz. Bir de lama sürümü geldi. Yani artık böyle lama deve gibi bir şey geldi. Deve. Arkadaşlar işte onlar falan var. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Sizi seviyorum.